Deniz, lafını kesmek durumunda kalmıştım. Devam et, sonrasında Ufuk Kaan Karacan'la biraz daha derinlemesine girelim.
Tabii derbinin nabzı genellikle hem statlarda hem de tesislerde atar. Bu nedenle muhabirlerimizin açıklamaları daha önemliydi. Onlara sözü bıraktık. Şöyle toparlayayım, ardından çok bekletmek istemiyorum Ufuk Kaan'ı da.
Estağfurullah.
Son maçlarını kazanan, çok iyi bir sezon geçiren iki takım karşı karşıya gelecek. Belki de bu sezonun ilk kez iki takımın gerçek güçlerini görebileceğimiz bir 90 dakika olacak. Daha önceki maçlar Süper Lig'de çok kriter miydi, bu tartışıldı ama bugün gerçekten futbola doyacağımız bir 90 dakika olacak. Böyle toparlayayım, ardından da Ufuk Kaan'a söz bırakalım.
Ben de sokakların derbisinden alayım. <laughs> Şu kulaklık küçükken böyle takardık. İşte konsol oyununda oynarken insanlar, ben maçlarını anlatırdım. En büyük hayalim bir gün Fenerbahçe Galatasaray derbisi anlatabilmekti spor spikeri olup. Şükürler olsun bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi yorumluyoruz. Aslında kökeni bu yani insan hayatına bu kadar derinlemesine inen bir derbiden bahsediyoruz. Sokaklarda da zaten dün senin 3 saat yayın yaptık. Ben bir 3 saatte arkadaş ortamında yayın yapmak zorunda kaldım. Çünkü herkes bir soru soruyor. Icardi oynayacak mı? Osimhen mi daha iyi, Dzeko mu daha iyi? Bence orta sahada Mertens'i kenara almalı hoca. Öbürü diyor ki Amrabat oynayacak mı falan. Her arkadaş ortamında böyle 3 saatlik bir açık oturum tertip edilmiş gibiydi. Hatta bütün arkadaşların, yani benim mesela her gün gittiğim bir mekan var ve o mekanda arkadaşlar iki plan yaptılar tuttukları takıma göre. Birinci plan saat 22'de maç biter bitmez mekanda olmak üzere, kızdırmak üzere bir program. İkinci planda bu akşam yoklar. Yani bir sonraki gün görüşmek üzere vedalaşıldı dün. Önemli bir derbi. Kökü çok eskilere dayanan bir derbi. O yüzden ilk beklentim tabii ki futbolun kendisi. Geçtiğimiz yıllarda fikstür buna izin vermiyordu. Çünkü ligin sonuna hapsedilmiş bir rekabet. Zannedildi ki o rekabet ligin sonunda oynanırsa ortaya güzellik çıkar. Ama çıkmadı. Tedbir derbileri izledik. Açıkçası bir korkaklar düellosu izledik. Hiç kimse kusura bakmasın. O nedenle geçtiğimiz senelerde çok kızdık. Mesela en son geçen sene İsmail Kartal'a çok kızdık. Çünkü Fenerbahçe'nin Kadıköy'de o kadar tedbirli oynamasına gerek yoktu. Yıllarca Fenerbahçe Galatasaray rekabetine tanıklık etmiş insanların beklentisine aykırıydı. Galatasaray Teknik Direktörü için de benzer ifadeler kullanıldı. Çünkü gelecektin ve Fenerbahçe sürekli senden daha güçlüyüm dediği yerde hayır ben senden daha güçlüyüm demeliydin. Ama topun oyunda kalma süresi 43 dakika 8 saniyeydi. Şüphesiz ki bunlardan gerekli dersler çıkarılmış ki Türkiye Futbol Federasyonu daha erken bir tarihe bence bu maçı atadı. Dedi ki yani sıkıntı çıkmasın, 6. haftada Fenerbahçe Galatasaray maçı oynansın. Bu da bizi şampiyonluk rekabetinden ziyade iç rekabet, yani Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki esas rekabete odakladı. O nedenle bugün ben biraz daha heyecanlıyım. Anadolu yakasındayız, Kadıköy'deyiz.
Hafif yağmur atıştırdı. Bir tek bu eksik diyordum sabah kalktığımda. Bir de şöyle ufak bir yağmur atıştırsa diyordum.
Evet.
Oyun hızlanır, mücadele artar, daha da keyifli olur diye.
Tam da maç havası. Tam maç havası.
Tam maç havası budur aslında.
Evet.
Hani spikerler genelde çok güneşli, berrak, işte zemin futbol için elverişli falan derler ama hafif yağmur daha da iyidir.
Evet.
Özellikle Türkiye'de zemini ıslatma ile ilgili bu bir türlü anlaşılmaz bir prosedür silsilesi var. Şu an daha iyi. Futbol için daha iyi. Ben antrenörlerin maçı olur diye düşünüyorum. Ve ilk kez sokakların gerçekten sadece Fenerbahçelilik ve sadece Galatasaraylılık üzerine yoğunlaştığı bir derbi olması nedeniyle antrenörlerin de daha cesur, daha kendi planlarını dikte etme ve tedbir alma noktasında, birbirine tedbir alma noktasında daha rahat hareket edeceklerini düşünüyorum. Bence Okan Buruk uyumamıştır mesela bir hafta boyunca. Çünkü elinde uyumaması için yeterli motivasyon sebepleri var. Rakip teknik adam ilk haftadan itibaren sadece seninle uğraşmış. Her basın toplantısında ismini zikretmiş. Önemli. İki, Galatasaray camiası 2 yıl üst üste gelen şampiyonluğuna rağmen üstüne eleştiri yağmuru füze gibi fırlatmış. Yönetim sorunları var. Transferler tam gelmemiş. Böyle o huzursuzluk, yani huzur çok kısa süre içerisinde 90-100 günde yerini huzursuzluğa bırakmış. Çok önemli bir maç ki açalım parantez, dün de konuştuk. Okan Buruk'un Galatasaray'daki ilk antrenörlük deneyimi de tam böyle bir Kadıköy deplasmanıyla aslında sağlamlaşmıştı.
Çok eleştiriliyordu o dönemde.
Evet, çok eleştiriliyordu. Hatta kabul edelim ki acaba bir kez daha mı Fatih Terim sesleri en azından sosyal medyada önümüze düşmeye başlamışken bir Kadıköy galibiyeti Okan Buruk'a hayır sen Galatasaray teknik direktörüsün şeyini, yaftasını yapıştırmıştı. Yafta denmez pardon. Güzel bir etiket olarak yapışmıştı. Benzer bir tablo var Okan Buruk için. Bu motivasyonu arttırıcı unsurlardan bir tanesi. Bir diğer unsur yine Jose Mourinho'nun kendisi. Çünkü dünya ünlü bir teknik adam. 50'ye yakın ezeli rekabetin içerisinde yer almış çok deneyimli, çok kurt bir hoca. Her antrenör böyle bir challenge'a evet der. Her antrenör benzer bir rekabette bu kadar kıdemli bir teknik adama karşı ben de iyiyim demeyi ister. Özellikle hayatının bir bölümünde İtalya'da teknik adamlık yapmak isteyen birisi için bu çok önemli bir motivasyon unsurudur. O nedenle Okan Buruk'un hafta içerisindeki Gaziantep maçından sonraki basın toplantısını çok merakla takip ettim. Acayip tedbirli, hiç malzeme vermeden zor maç olacak. İki takım da iyi hazırlanacaktır. Birbirimizi tanıyoruz. İyi olan kazansın deyip kenara çekildi. Ve ben bir şapkadan tavşan bekliyorum o yüzden Okan Buruk'tan. İlk 11'de bekliyorum. İlk 11'de olmazsa da oyuncuların rolleriyle ilgili tıpkı daha önce bu statta Barış Alper Yılmaz'ı en öne atması gibi, tıpkı daha önce bu statta hiç kimse beklemiyorken Berkan'ı sahaya atması gibi, tıpkı kimse beklemiyorken Dubois'ı tercih etmesi gibi bir şapkadan tavşan Okan Buruk hamlesi bekliyorum. Zaten ters bir senaryoda hakikaten Okan Buruk için tehlike çanlarında çalacağını söyleyelim. Çünkü bu sezon Adına büyük maç dediğimiz ya da hedef maç dediğimiz mücadelelerde Okan Buruk sınıfı geçemedi. Bunlardan bir tanesi, iki tanesi belki de Young Boys mücadeleleri ve Beşiktaş maçı hakikaten o açıdan zorlayıcı oldu.
Ve Beşiktaş.
Geçen seneki derbi rekabetinde de Okan Buruk'un bilinenin aksine geriye düştüğünü hatırlatmak lazım. Gelelim ev sahibi takıma. Fenerbahçe için de şuna eminim, tedbir almayı seven, rakip önlemlerine karşı ders çalışmayı seven ve bununla övünen bir teknik adamı var Jose Mourinho'nun. O nedenle onlar da hakikaten çok ders çalışmışlardır diye düşünüyorum. Ve bununla ilgili Galatasaray'a yönelik alınacak tedbirler noktasında gerekli adımları atmayla ilgili ben Jose Mourinho'nun kadro değişikliğinden ziyade biraz daha oyun şablonu değişikliğiyle farklı bir şapkadan tavşan çıkarma işi yapacağını düşünüyorum. Mesela pek çok yorumcu işte ilk 15 dakika çok önemli, 20 dakika belki 50-60 dakika çok böyle birbirini rahatsız etmeyen bir oyun bekliyor olabilir. Ben tam tersi 20 dakika oyunun ilk bölümü diyelim, çok tempolu bir Fenerbahçe bekliyorum. Çünkü Galatasaray'ın üzerine çalışılmış bir Fenerbahçe, üzerine çalışmış bir Jose Mourinho'nun yapması gereken budur diyorum. Birazdan detaylandırırız.
Ufuk Kaan, lafını kesiyorum. Şunu da sormak istiyorum. Ardından Deniz'e Galatasaray ile ilgili bir sorum olacak. Jose Mourinho için hafta başından beri şöyle istihbaratlar var. Diyorlar ki Amrabat, İsmail Yüksek, Fred ihtimali gündemde.
Evet.
Bir de tabii ki asıl kadrosu Fred, İsmail ya da Amrabat, önlerinde Szymański. Nasıl yorumlarsın? Yani ilk tercih yapılırsa Amrabat, İsmail, Fred tercihi biraz daha oyunun gidişatını bizim istemediğimiz yönde, yani daha slow, daha yavaş, daha kontrollü bir oyuna sevk eder mi?
Edebilir elbette ama zaten bugün bence tabii sesli düşünüyoruz. Taban yani 180 derece yanılabiliriz ama ben zaten merkez orta sahaların kaptığı ve kaptırdığı toplarla bugün skor üretileceğine inanıyorum. Bunun için elimde iki done var. Bir, Beşiktaş maçı Galatasaray'ın. Torreira'ya yapılan baskıların neye dönüştüğüyle ilgili iyi bir veri. Jose Mourinho bu veriyi atlamayacaktır diye düşünüyorum. İki, Fenerbahçe'nin orta sahasının gücü. Yani bu arada ilk defa nihayet Fred oynuyor Fenerbahçeliler için sevindirici haber bu. Çok konuşuldu çünkü Fred'li, Fred'siz, Fred'li, Fred'siz ve nihayet oyunda. Ben söylediğin konuyu açıkçası sezon başından beri dile getiriyorum şu açıdan. Acayip merak ediyorum Jose Mourinho'nun derbiye bakışını. Bizim için Fenerbahçe Galatasaray maçı çok büyük bir rekabet. Galatasaray Fenerbahçe için çok büyük bir rakip. Keza Fenerbahçe'de Galatasaray için. Jose Mourinho bu maça böyle mi bakıyor? Bu benim için çok önemli. Çünkü UEFA Avrupa Ligi'nin daha hedef maçlarında, daha yüksek profilli takımlarda biz sahada İsmail, Amrabat, Fred'i %1 milyon, %100 değil, %1 milyon göreceğiz. Ve Szymański de o merkezde oynayacak oyunculardan biri. Tam merkezde konumlanmayacak elbette. Onun asimetrisini günü geldiğinde tekrar değerlendiririz. Bence olacak. Bugün o gün mü? Onu ben de çok merak ediyorum. Ama benim beklentim, ilk beklentim az önce de söylediğim gibi savunmayı daha öne çıkaran, Ön alanda yönlendirmeli baskı yapan, bu baskıyla kazandığı toplarla ilk Saint-Maximin, en son Tadic'le atak sonlandırmayı hedefleyen bir Fenerbahçe bekliyorum. Eğer Djiku oynarsa işi bu anlamda daha kolay olacak. BK oynarsa o da Galatasaray için bir küçük de olsa bir yarım artı koyabilirim oraya. Çünkü ben genelde Djiku'yu biraz daha öne oynayan savunmacıları ikiye ayırıyorum kafamda. Yani tackling'ini, marking'ini bir tarafa koyarak söylüyorum. Öne oynayan savunmacılar, arkaya giden savunmacılar. O anlamda Djiku, Jose Mourinho'nun bu isteğine biraz daha hizmet eden bir oyuncu gibi geliyor. Eğer BK oynarsa Galatasaray'ın da bu o bir saniye bizim çok ekran başında izlerken keşfedemediğimiz, fark edemediğimiz anlarda aslında oyun tayin oluyor, skor tayin oluyor. Galatasaray'da o anı mutlaka yakalayacaktır. Çünkü yakalayacak kalibrede bir hücum oyuncusu var. Osimhen çok kıymetli. Tabii yedekler üzerinden de bakarsak son 20-25 dakikası da bizi başka senaryo götürecek bir maçtan bahsediyoruz.
O kısma da daha sonra geleceğiz. Özellikle o son bölüm bu tip derbilerde her zaman çok önemli oluyor. Geçmişte de böyle son dakikada atılan goller özellikle Kadıköy'de çok fazla sonuç tayin etti.